İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması ve ardından tutuklanması büyük yankı uyandırdı. Gezi'den bu yana görmediğimiz olaylar, eylemler tekrar başladı bu tutuklamaya tepki olarak. Bu operasyonun sonuçları öyle gözüküyor ki iktidara faydadan çok zarar getirdi diyebiliriz. Zaten Ekrem İmamoğlu'nun tekrar Cumhurbaşkanı adayı olmasının önünü diploması iptal edilerek e, alınmıştı. İşte İstanbul Üniversitesi'ne yaptığı yatay geçiş geçersiz sayılmış ve diploması iptal edilmişti. Üniversite diploması olmayınca zaten Cumhurbaşkanı adayı da olamayacağı ortadaydı. Bunun üzerine bir de gözaltına alınıp tutuklanması aslında iktidara çok fayda mı sağladı tartışılır. Tamam, Ekrem İmamoğlu ekarte edilmiş oldu ama bunun karşılığında iktidarın toplumun veya milletin iradesine saygı göstermediği yönündeki iddia ve algılar tekrar perçinlendi ve toplumsal muhalefet ilk kez Gezi olaylarından bu yana ilk kez canlanmış oldu. İktidar Cumhurbaşkanlığı yarışında en büyük rakibini ekarte etmesine rağmen toplumsal muhalefeti de konsolide etmiş oldu ve bu konsolidasyon da öyle anlaşılıyor ki C H P'nin arkasında toplanmaya başladı. Yani daha önce dağınık olan muhalefet bu operasyon ve tutuklamanın ardından tekrar bir araya gelmeye başladı. Diğer partiler de C H P'ye doğru yöneldi. DEM Parti'den de İmamoğlu'nun tutuklanmasına tepkiler geldi. Bu da iktidarın P K K ile yürüttüğü çözüm sürecini de sekteye uğratacak noktaya doğru gitmeye başladı. Ayrıca ekonomik kazanımlar çok önemliydi Türkiye için. Çok yüksek enflasyon nedeniyle halk ağır bir bedel ödemişti. Ancak bu operasyon ve tutuklamadan sonra o denge bozuldu. Yani eğer bugün Mehmet Şimşek, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ben çekiliyorum dese Türkiye yeni bir krize sürüklenebilir, yeni bir ekonomik krize sürüklenebilir noktaya geldi. Borsada ağır kayıplar yaşandı. Bugün işte yine borsa artı açılmıştı ama yine eksiye dönmeye başladı. Alınan önlemlere rağmen aşağıya doğru giden süreç durdurulamıyor. Dediğimiz gibi iktidar en önemli rakibini ekarte etmiş oldu ama diğer yandan çok önemli kayıplar da verdi. Ayrıca şu da ortaya çıktı ki biliyorsunuz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum da atanması gündemdeydi. Çünkü sadece yolsuzluk değil, ayrıca kent uzlaşısı çerçevesinde terör soruşturması da yürütülüyordu. İmamoğlu bu iki suçtan hakim karşısına çıkarıldı ama yolsuzluk suçlamalarından tutuklandı. Fakat kent uzlaşısı suçundan tutuklanmadı, serbest bırakıldı. Bu nedenle İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atanmayacağı belirtiliyor. Tabii bu arada savcılığın bu kararla ilgili yaptığı itiraz da dikkate alınırsa belki İmamoğlu bu dosyadan da tutuklanabilir. O zaman kayyum konusu tekrar gündeme gelebilir. Ama ortaya çıktı ki iktidarın gücü de sınırsız değil. Gelen bu tepki eylemlerinin ardından kayyum konusunda bir adım geri atmış gibi duruyor iktidar.